Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah düz yazma üzerinde bu şekilde mor tonlarında güzel bir kolay model yapımı anlatacağım hanımlar. Hemen şöyle ip numaralarımı da sizlere paylaşayım. 728, 101 ve 531 olarak. Modelimin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelimin zürafa yolunu daha önceden ben hazırlamıştım arkadaşlar. Şimdi size hemen şöyle modelimizi başlayalım. Ara model olarak tekli sinek kanatları ile başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle ilk düğümümüzü atalım. Bir sonraki zürafamı atlıyorum. İçine geri dönüyorum zürafamın. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde içine geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine iniyorum. Birinci sinek kanadım hazır. Bir sonraki zürafa yoluma atlıyorum. Yine bir sonrakine atlıyorum. İçine geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine çıkıyorum. Ve tekrar aynı zürafamın içine iniyorum. Bir tane daha yapayım.
Evet. Şimdi devam ediyorum zürafa yaparak arkadaşlar. Şöyle indim. 1 2 3 4 tane zürafa çektim. Beşinciyi yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi iki tane küçük gözleme ile buraya yaprak başlayacağım. 1 2. Başa geri döndüm. Burada artırma yapacağım. 1 2 3. Tekrar başa aldım. Yine artırma yapıyorum. Artırma yaparken baştaki ve sondaki zürafalarımızın içine bir zürafa daha yapıyorduk. Bakın. Ortadakine batıyorum. Sondakine batıyorum. Sondakine tekrar batıyorum. Zürafa sayım 4 oldu. Tekrar başa alıyorum. Burada artırma yapmayacağım. 1'e kadar gelinceye kadar eksiltme yapacağım. 1 2 3. Bakın baştaki ve sondaki zürafaya tekrar girmedim. Zürafa sayım 3'e düştü. Tekrar başa aldım. 1 2. Tekrar başa aldım.
Bir zürafam oldu. Tepesine geri çıkıyorum. Şu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar bakın hemen aşağıdaki yaprağımın başlamış olduğum zürafama şu şekilde iniyorum. Şöyle elimle tutuyorum arkadaşlar. Bombeli bir şekilde ineceğim. Biraz şöyle yaprağımın tepesine geri çıkıyorum. Şimdi aşağı kadar buraya sık iğne doldurarak ineceğim. Şu şekilde. Sık iğnelerimi doldurdum. Tekrar yuvamı, yaprağımı başladığım zürafanın içine batıyorum. Bakın şu şekilde bir yaprağım oluştu. Bir sonraki zürafaya atlıyorum. İçine geri dönüyorum. Buraya bir tane şu şekilde bir pırpır yaptım. İçine geri dönüyorum. Bakın. Bakın tekrar yuvama inerek buraya bir tekli sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi arada yine 4 tane zürafamı çekerek ara yoluma devam ediyorum.
Yeşil yolumuz bu şekilde devam ediyor. Ben bir yaprak daha yapacağım kamera arkasında ve üst çiçeğimizin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Evet, yeşil yolumu bu şekilde tamamladım, geldim arkadaşlar. Şimdi 101 numaralı ipimi iğneme taktım. Hemen şöyle ilk dalımızın üstüne düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde. Buraya 7 tane pırpır dolduracağım. Bakın pırpırlarım bu şekilde. 6 oldu. Son olarak 7.'yi yapıyorum. Evet, 7 tane pırpırımı şu şekilde düzelteyim. Bakın 7 tane pırpırım hazır. Şimdi burada arkadaşlar ipimizi şu şekilde başa alıyoruz. İlk baştaki pırpırımıza iğnemizi geçirip buraya bir düğüm atıyoruz. Elimizin altında şu şekilde mor ipimizi bombeli bir şekilde tutuyoruz. Bakın şöyle bol bir şekilde. Hemen ilk pırpırımın içine küçük bir pırpır yaptım. Tepesine geri çıkıyorum. Aynı pırpırın içine iniyorum.
İkinci pırpırımı atladım. Bir pırpır yaptım. Tepesine geri çıkıyorum. Ve aşağıya kadar iniyorum. Yani pırpırlarımızı içine sinek kanadı dolduruyoruz arkadaşlar. 7 tane pırpırımız vardı. 7 tane sinek kanadımız olacak. Hemen son 2 kaldı. Son sinek kanadımı da yaptım. İpimi buradan kesiyorum. Ben diğerini de 531 ile tamamlıyorum ve son haliyle geliyorum. Modelim bu şekilde hanımlar. Ben diğerini de tamamladım, geldim. Çok şık, çok zarif, yapımı da kolay bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.